Bu çarşıda gezmek ne kadara mal oldu? Evdeki hesap çarşıya uydu mu?
Uymaz.
Uymaz.
Evde ketçap hiçbir zaman çarşıya uymaz.
Fiyatlar nasıl sizce?
Vallahi ben almayacağım hiçbir şeye bakmam. Onun için bana dokunmuyor. Acil ne varsa onu alır giderim.
Acil aldıklarınızın fiyatları nasıl peki?
İç çamaşır aldım. Tabii ki pahalı.
Bu durumlar düzelir mi sizce böyle artık insan istediğini alabileceği
Yönetim değişmediği sürece durumlar düzelmez.
Yönetim değişmedi sürece.
Yönetim şekli değişmediği sürece durumlar düzelmez. Bu yönetim şekli maalesef tamamen alt tabakadaki insanları ezmek için uğraşıyorlar. Ama yazık.
Zengin daha çok zengin, fakir daha çok mu fakir oldu?
Tabii ki zenginin ekmeğine yağ sürüyorlar. Bizim ekmeğimize yağ sürmüyorlar ki. Bak geliyoruz iki poşet sadece iç çamaşır alıp acil alıp gidiyoruz.
Sayın
Bak başka bir şeyim var mı? Yok.
Erdoğan gözümüzü 2053'e diktik dedi. Ne düşünüyorsunuz? 2053'te AK Parti iktidarda görmek ister misiniz?
Asla. Şu anda bile tahammül edemiyorum asla.
Teşekkür ederim.
Asla.
Son soru halde Türkiye'nin en büyük problemi sizce nedir? Ekonomi dışında ama.
Türkiye eskiden, belki çok eskileri sen bilmeyebilirsin ama eskiden üreten bir ülkeydi. Her şeyiyle üreten bir ülkeydi. Bir ülkenin üretimi eksilirse, tüketmeye mahkum kalırsa tükenir. Üretim, üretim, üretim. Çiftçi, tarım, hayvancılık desteklenmediği sürece, üretim olmadığı sürece biz de tükeneceğiz. TÜKETTİLER bizi.
Neden üretemiyoruz peki?
Çiftçinin önüne geçiliyor. Çiftçi doğru dürüst bir şekilde destekleniyor mu? Bir araştır bakayım. Yahu çiftçinin aldığı krediye, tabii ki krediye karşı olan bir insanız biz. Herkes de bize karşı, önemli değil. Ama aldığı krediyi ödeyemiyor diye sen gidip traktörünü alırsan, traktörü çiftçinin nesidir? Eli ayağı. O çiftçi nasıl tarlasına gidecek? Tarlasındaki ekini nasıl toplayacak da hasat edecek?
Oradan kredi dediniz, ben hemen faiz olayına çekmek istiyorum. Erdoğan ben bu iktidarda olduğum sürece faiz artmaz, inecek dedi. Faiz %25'e çıkarıldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Başka bir haberlerde de ne dedi? Faiz bir dünya gerçeğidir dedi. Böyle bir insanın sözüne daha ne kadar daha inanacak bu insanlar? Artık uyanmalarını bekliyoruz. Bir uyansınlar lütfen. Şöyle bir sallansın, kendilerine bir gelsinler.
Muhalefeti nasıl görüyorsunuz bu süreç içerisinde? Sizce iktidar değişse her şey düzelir mi?
Her şey bir anda düzelmez çünkü bir anda bu hale gelmedik. Bir anda gelmedik. 20 yılda bozduklarını artık 50 yılda mı düzeltilir, 60 yılda mı ama bilemiyorum. Tabii üretim arttıkça düzelecektir inşallah.
Vatandaş diyor ki ekonomi kötü, ekonomi kötü. Bir o kadar da şöyle diyen vatandaş var. Madem ekonomi kötü, restoranlar, kafeler, sokaklar neden dolu? Bu insanlar niye bu kadar çok geziyor?
Evlerde yemek pişmiyor da güzelim ondan. Bak bizi gibi bir simitle geçiştirmiyorlar. Biz diyoruz ki burada yiyeceğimiz yemek parasını çok affedersin kasaptan et alalım, kıyma veya tavuk alalım, gidelim evimizde mis mis pişirip yiyelim diyoruz. Biz bu şekilde düşünüyorsak herkes de düşünsün lütfen. Hem sağlıklı beslensinler hem de ekonomileri batmamış olsun. Yani bir restoranta gitsek biz 4 kişilik bir aile 1000 TL'ye çıkamayız herhalde oradan.
İşte diyorlar ki ekonomi...
O 1000 lirayla ben neler neler yapıyorum. <laughs> Herkes yapsın.
Yapabiliyor musunuz? Belli kesim de şunu diyor. Evde yemek yapmak daha masraflı. O yüzden dışarıda yiyoruz.
Hiç kusura bakmasın, tembelliğinden söylüyorlar. Hiç kusura bakmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu çarşıda gezmek sizlere ne kadara mal oldu?
Yani bayağı bir ne kadar gitmiştir?
Vallahi şöyle hesap edeyim, bir 7-8 bin liraya mal oldu.
Tek bir günde 8.000 TL.
Bir saatte.
Bir saatte.
Aynen.
Neler aldık, ne yaptık?
Ya örnek vereyim, sadece gözlüğü, şu gözlüğü çok beğendiği için aldım, o bile 700-800 lira. Yani başka yerden alsan 100-200 liraya alabilirsin.
Yemek yedik, kahve içtik vesaire.
Yemek yedik ettik diyene kadar 7-8 bin liramız gitti.
Vatandaş ay sonunu nasıl getirecek? Böyle çıksalar her gün dışarı.
İşte onu bize değil yetkililere konuşmanız lazım. Onlara sormanız lazım. Biz ne desek boş yani.
Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Ben Almanya'da yaşıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama yani Almanya'da yaşamak da artık kurtarmıyor burayı. Allah buradaki yaşayanların sonunu hayretsin, ne diyebiliriz yani.
Dövizle geliyorsunuz, yine de zor mu sizin için?
Yani öyle tabii. Önceden belirli bir miktar bozdurduktan sonra insanlar yine de burada güzel bir tatil yapabiliyorsa ailesiyle falan filan. Ama şu an ne kadar bozdurursan bir eşinle bile mesela 2-3 bir yere gitti mi getirdiğin para bitiyor. Yani biz bile zorlanıyorsak Avrupa'da yaşadığımıza göre buradaki halk ne yapsın yani.
Buradaki halk şükretmeyi tercih ediyor.
O yüzden de biz diyoruz Rabbim yardımcılar olsun.
Şükredilecek bir durum yok ortada ama yine de kendileri bilirler.
Bir de şöyle diyorlar buradaki vatandaşlar. Madem ekonomi kötü, bu kadar restoranlar niye dolu? Bu kadar vatandaş neden geziyor diyorlar.
Onu ben de anlamıyorum. Daha dün konuştuk o konuyu. Mesela Starbucks en basitinden. Çok pahalı bir kafe ama insanlar oradan çıkmıyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum yani.
Almanya'da doluluk oranı ne peki sizce?
<laughs> Vallahi şimdi eşim yeni gidecek, biz
Ben yeni gideceğim. Çok bir şey söyleyemem şu anda.
daha iki haftalık evliyiz. Şöyle söyleyeyim, onu ben de akıl edemedim. Yani buraya gelip aslında yani şu kalabalık bile, şurası günlük yani kişi başı nereden baksanız kişi başı 1000 lira 2000 lira. Yani bu insana bu kadar şikayet edip de bu yoğunluk, bu kasa mesela Starbucks dediği gibi ya iki kişi bir şey içti mi 500 liraya 400 liraya tutuyor ama yani bilmiyorum nasıl bu oluyor, bunlar parayı nereden buluyor, nasıl ediyor.
O gelenler genelde gurbetten gelenler ya da turistlerin olduğu da söyleniyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Restoranta gittiğiniz zaman kaç tane Türk görüyorsunuz ortalama? Artık böyle
Vallahi ben size söyleyeyim, restoranlar, Starbucks'lar falan bizim turistlerden çok Türkler var. Onu garanti verebilirim. Ben bunu çözemiyorum. O yüzden de bir şey diyemeyeceğim artık. Hani buradaki kızanlara da bir şey diyemiyorum. Oradan gelip de burayı övenlere de bir şey diyemiyorum yani. Çok tuhaf ve karışık bir durum.
Erdoğan gözümüzü 2053'e diktik dedi. Ne düşünüyorsunuz? 2053'te AK Parti iktidarda olursa nasıl bir Türkiye olur?
Vallahi 2053, ondan sonra 2053'e yaklaştığımda 2083 derler. Öyle derler derler, insanları kör ederler. Ben ne diyeyim başka?
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bu çarşıda gezmek vatandaşa ne kadara mal oluyor sizce?
Yani ihtiyacına göre ne alırsa ona göre değişir yani.
Ailecek bir çıksanız, yemek yeseniz, Eminönü'nde kahve içseniz ne kadara patlar?
Yemeği 100 lira yeseniz iki kişi 200 lira yapar. Bir de kahve içseniz taş çatlasın 300 lira.
Vatandaş yapabiliyor mu peki bunu?
Yapabiliyor. Her taraf tıklım tıklım dolu.
Soruyoruz her yer.
Herkes lüks içinde. Lüks içinde yaşıyor.
Herkes lüks içinde.
Aynen öyle.
Bu tıklım tıklım olanların hepsinin Arap olduğunu, yurt dışından gelen turistlerin olduğunu söylüyor vatandaşlar.
Yok, kesinlikle yalan.
Öyle bir şey yok yani. Gezip gidersen görürsün zaten.
Herkes lüks içinde dediniz. Sizce geçinemeyen yok mu?
Yani çoğu hiç otellerde boş yer yok. Bütün kafeler dolu. Ve bunların büyük çoğunluğunu gençler oluşturuyor. Z kuşağı dedikleri kuşak oluşturuyor. Her taraf dolu, bir problem yok yani.
Her tarafın dolu olması bir problem olmadığı anlamına mı geliyor? Ekonomik sorun yok olarak mı görüyoruz peki? Market pazar fiyatları nasıl?
Yani ekonomik sorun dünyanın her yerinde var. Abartılacak kadar değil demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, sağ olun.
Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu?
Bu çarşıda gezmek 1500 lira.
1500 lira. Ne yaptınız 1500 TL'ye?
Evet. Yemek yedik, yedik, içtik, gezdik, tozduk, o kadar.
Peki vatandaş bunu her ay yapsa ay sonunu nasıl getirecek?
Ay sonunu getiremez ki.
Sizler nasıl getiriyorsunuz?
Biz iyi de ondan getiriyoruz.
Bir de şöyle diyorlar, ekonomi kötü diyenler, kötü diyenlere şöyle cevap veriyorlar. Ekonomi kötüyse restoranlar niye dolu, kafeler niye dolu diyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
O doğru yani. Yok.
Restoranlarda Türkler mi var, daha çok turistler mi?
Yok. Ya ben burada yaşamıyorum ama bizim oraya göre para yok diyorlar, her yer dolu.
Sizin orası neresi peki?
Ankara.
Ankara.
AVM'ye gidiyorum dolu. Markete gidiyorum, sıra bekliyorum kasada. Lokantalara gidiyorum, onlar da dolu.
Ankara'nın nüfusu kaç?
Ne?
Ankara'nın nüfusu?
7-8 milyon civarında.
İstanbul 18 milyon. Bir de bir o kadar kayıtlı olmayan var. O yüzden olabilir mi bu kalabalık?
Her yer aynı. Değişen bir şey yok yani. Yaşayan kadar da dışarıdan gelen var, bir de kayıt dışı var yani.
Yani o yüzden.
8 milyon nüfusu, bir 8'de gelip giden var 16 milyon.
İşte o
Burada 16 olunca 32.
kalabalık yüzünden aslında sıra bekliyor olabilir misiniz?
Yok. Ondan ilgisi yok yani.
Teşekkür ederim. Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu?
Vallahi ben yabancıyım.
Nereden geldiniz?
Ben Ankara'dan geldim.
Hoş geldiniz. Bir vatandaş da Ankara'dan gelmişti az önce. Ne tesadüf. Burada geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz.
Vallahi burada yaşaman biraz zor. Yaşamak zor zor. Ekonomik gücün iyi olması lazım.
Poşette ne var, ne aldınız?
Vallahi ilk defa hayatımda Beşiktaş Story'de kendime tişört aldım.
Ne kadara mal oldu?
600.
600. Nasıl değerlendiriyorsunuz fiyatları?
Pahalı ya, her şey pahalı.
Beşiktaş için değer mi?
Vallahi değer Beşiktaş.